Merhaba arkadaşlar, yine harika bir haberim var. Aston Martin arabalı ve suite'li hesap çekilişi var. Hesabın içinde olanlar geçelim. Aston Martin araba 30 destansı Royal Pass açık, Prime Plus açık hesapta Andy Sara karakteri var. Eski Royal Pass'ların 10 tanesi açık hesabın 500.000 popülerliği. Hesap verildiğinde 360 UC ve Royal Pass'ı açık olarak verilecek. Katılma şartı abone olup like atmak. Hesap çekilişi 800 ve 1000 takipçi arasında olacaktır.